Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beşinci yılbaşı ödülümüzü alacağız herhalde beş. Bakacağız. Aa, bir tane arkadaş isteği gelmiş. Bakalım ne? B T X Monster diye bir şey. İşte kulüpten, tamam, kabul et. Şimdi <clears throat> şimdi şuradan şeyleri açalım. Tamam. Şimdi şuradaki ödüllere bakalım. Belki de iki ödül geldi. Kesin birdir ama. Belki iki ödül geldi. İki ödül gel, iki ödül gel, iki ödül gel. Oha, oh, oha. Ha. Ha bu şey. Dur. Bu tazminat olmalı. Manchester niye üç bin sekiz yüz ya? Değiştire bakıyorum. Yok. Biz tazminatı alıp şu Bonnie'yi aç açalım ya. Ben hiç şey yapamam. Tamam, girelim. Chester alamam. Chester çok pahalı. Nedense bir tek bana pahalı geliyor. Nasıl bir şey kalk. Alalım şu geliştirdiği çok fazla. Tazminat da gelmiş. Oley. Aldık. Bonnie aldık. Bonnie geliyor. Oley. Bonnie geldi. Haydi'ye basacağım. Haydi. Haydi. Küçük. Küçük kızın adı Haydi. Ve gizemli açacağız. Hadi hadi hadi. Tik. Benim. Hayır. Tik benim en sevdiğim karakterlerden biri. Hatta en sevdiğim karakter sayılır. sekiz yüz üç yüz ay sekiz yüz güç puanı var. sekiz yüz. Altınımızı alalım. iki bin üç yüz altın aldı. Alalım. Alamadık. iki bin üç yüz. Vallahi dediğim gibi ikiden fazla geldi yani. Çok güzel. iki yüz altın da aldık ve böylece yılbaşı ödüllerini almış olduk. Ve burada beş tane ücretsiz kredi var. Alalım. Kostüm gelecek sanki. Ya ama tazminat biraz az oldu ya. Ben bekliyorum ki binden fazla tazminat versinler. Onca da ilerlemiştim yoldan. Tamam, yılın dışı kostümleri de fena değil, güzel. Şu var. Jackie'ye gelmiş falanlar filanlar. Bak. Bak size ben yine bana doğru bakıyor. Kaçak direkt. Bak bak. Ana numarası üç yüz kırk beşmiş. Neyse biz artık videoyu sonlandıralım. Çok konuştuk zaten. Hadi görüşürüz. O ses de ben. Neyse görüşürüz hadi.